Baran Bey, öncelikle merhabalar. Ee, yeni bebeğiniz dünyaya tanıtıldı. Ee, inTouch üç. Ee, inTouch üç hakkında bize neler söyleyeceksiniz? İlk olarak bunu sorayım.
Tabii, öncelikle hoş geldiniz. Lansmanımıza bizimle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. inTouch üç aslında Erkan Bey de bahsetti. Pazarda birçok ilkleri içerisinde bulunduran bir telefon. İlk dört buçuk inç operatör markalı olma özelliğine sahip. E, fiyat seviyesine baktığınız zaman beş yüz kırk dokuz liralık fiyat seviyesiyle bu segmentte, yani fiyat performans olarak baktığımızda çok iyi bir ürün. Ayrıca yazılımda da bahsettik, biraz detaylarında da bahsettik. Ön yüklü Avea uygulamalarıyla gerçekten fark yaratan bir ürün oldu bizim için. Bizim göz bebeğimiz, e, inTouch kendi markamız. Dolayısıyla biz bu markaya yatırım yapmaya devam ediyor olacağız zaten.
Ee, Erkan Bey de bahsetti. Ürünün e, bir bölümü Türkiye'de yapılıyor herhalde. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz bize?
Evet, ürünün bir kısmını biz de Türkiye'de yaptırıyoruz. Ee, ama Erkan Bey'in de bahsettiği gibi yerli üretim gerçekten biz inanıyoruz, güveniyoruz. Yerli üretimin yapılmasına destekliyoruz. Fakat yeterli koşulların da oluşması lazım. Yerli üretimin teşvik edilmesi, ayrı bir iş kolu haline getirilmesi lazım. Özellikle bizim donanımda, yazılımda zaten bugün Avea inTouch üçte de neredeyse yüzde yüz yerli bir yazılım var. Bütün uygulamalarını, bütün arayüzünü kendimiz geliştiriyoruz. Avea mühendisleriyle geliştiriyoruz ama donanım kısmında yatırıma, Ar-Ge teşviğine ihtiyaç var. Eğer bu desteklenirse Türkiye neden bir Kore olmasın, Türkiye neden bir Çin olmasın, çok çok daha iyilerini yapabilecek durumdayız.
Peki eski inTouch e, serisi ürünler yüz bin rakamını aştı. E, yeni InTouch'ın tabii satacağı rakam belli değil ama e, inTouch üç ile kimleri hedefliyorsunuz? Hangi segment hedefliyorsunuz? Öyle sorayım.
Biz daha önceki inTouch serimizdeki hedef kitlemizle aslında, e, paralel gidiyoruz. İlk defa akıllı deneyim, tele, akıllı telefon deneyimini yaşayacak olan müşteri kitlemizi hedefliyoruz. Çünkü akıllı telefon penetrasyonunda lideriz, yüzde otuz yediyiz ama bu hala daha yüz müşterimizden otuz yedisinin akıllı telefonu var. Dolayısıyla geriye kalan çok büyük bir kitle var. Özellikle akıllı telefon deneyimini uygun, seç-, e, bizim se-, sade, çeşitli ve ekonomik konseptimize uygun olarak alınabilir fiyata akıllı deneyim, telefon deneyimini yaşamak isteyen müşterilerimizle buluşturmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.